beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz. Bugün İslamiyetin doğuşu ve ilk İslam devletleri konusuna e, odaklanacağız. Sınav için kritik noktaları yakalamaya çalışacağız. Hemen başlayalım isterseniz. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'na baktığımızda özellikle Hicaz bölgesinde, yani Mekke, Medine, Taif'in olduğu yerde siyasi bir birlik pek yok gibi değil mi? Kabilecilik çok baskın.
Evet evet kesinlikle tam bir kabile toplumu. Hani Avrupa'daki feodaliteye benzetebiliriz belki. Herkes kendi başına buyruk. Bu da doğal olarak e, siyasi birliğin olmamasını getiriyor.
Ama ilginç bir detay var, bu haram aylar meselesi.
Aynen. Zilhicce, Zilkade, Muharrem ve Recep bu dört ayda savaşlar duruyor. Kabileler arası çatışmalara ara veriliyor.
Sınavda buna Şaban eklenip yanıltıcı soru sorulabilir, dikkat etmek lazım.
Kesinlikle. Bu barış ortamında da e, Mekke'de Ukaz Panayırı kuruluyor. Bu panayır önemli.
Neden önemliydi peki?
Şöyle, hem büyük bir ticaret merkezi hem de sosyal ve kültürel bir buluşma noktası. Şiir yarışmaları falan yapılıyor, kültürel bir canlılık var. Ama altını çizelim, bu panayır bile siyasi birliği sağlayamamış.
Anladım. Peki bu döneme neden cahiliye dönemi diyoruz? Sadece okuma yazma oranı düşük olduğu için mi?
Yok hayır, sadece o değil. Asıl sebep e, yaygın putperestlik. Hatta şey anlatılır, helvadan put yapıp sonra acıkınca yemeleri falan.
Evet evet duymuştum.
İşte bu tür adetler, sonra kız çocuklarının diri diri gömülmesi gibi vahşi uygulamalar, genel bir medeniyet geriliği. Bunlar yüzünden cahiliye deniyor. Yoksa sözlü kültür, şiir falan aslında çok gelişmiş o dönemde.
Bir de Hilful Fudul var sanırım, Erdemliler İttifakı.
Evet, o da önemli. Mekke'de ticari ve sosyal adaleti sağlamak, zayıfları korumak için kurulmuş bir çeşit cemiyet. Hazreti Muhammed de gençliğinde buna katılmış.
Gelelim Hazreti Muhammed dönemine. Zaten öncesinde de Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed olarak biliniyor.
Aynen. altı yüz on yılında Hira mağarasında ilk vahiy geliyor ve İslamiyet yayılmaya başlıyor. Ama tabii Mekkeli müşrikler, yani Kureyş'in ileri gelenleri buna tepki gösteriyor.
Neden peki bu tepki? Sadece dini mi?
Hem dini hem de ekonomik ve sosyal. Kendi otoriteleri sarsılıyor, Kabe'deki putların önemi azalıyor, bu da ticareti etkiliyor. Baskılar artınca Müslümanlar için hicret kaçınılmaz oluyor.
Önce Habeşistan'a gidiliyor değil mi? İlk hicret o.
Evet, küçük bir grup Habeşistan'a gidiyor. Ama asıl dönüm noktası altı yüz yirmi ikideki Medine'ye hicret. İşte Mekke'den göçenlere muhacir, Medine'de onları kardeşçe karşılayanlara da ensar deniyor. Bu kardeşlik çok önemli.
Medine'ye varınca hemen bir düzen kuruluyor sanırım. Medine Sözleşmesi.
Aynen öyle. Bu sözleşme çok kritik. Medine'deki Müslümanlar, Yahudiler ve diğer putperest Arap kabileleri arasında imzalanıyor. Bir tür şehir anayasası gibi.
Yani İslam devletinin temelleri atılıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Hazreti Muhammed'in sadece dini lider değil, aynı zamanda siyasi ve askeri lider olarak da kabul edildiğini gösteriyor. Hatta Yahudiler bile anlaşmazlık durumunda son sözü Hazreti Muhammed'e bırakmayı kabul ediyorlar. Bu da onun ne kadar güvenilir olduğunu gösteriyor.
Sonrasında müşriklerle mücadele dönemi var. Savaşlar başlıyor. Bedir, Uhud, Hendek. Bunların sonuçları sınav için nasıl önemli?
Şöyle özetleyelim. Bedir, altı yüz yirmi dört, ilk askeri zafer, Müslümanların kendine güveni geliyor. Bir de ilk İslam savaş hukuku burada ortaya çıkıyor. Esirler ne olacak, ganimetler nasıl paylaşılacak, beşte biri devlete, kalanı askere gibi kurallar belirleniyor.
Uhud'da durum değişiyor ama.
Evet.
Uhud, altı yüz yirmi beşte bir yenilgi sayılır. Okçuların e, peygamberin emrine rağmen stratejik tepeyi terk etmesi savaşın seyrini değiştiriyor. Hazreti Hamza da burada şehit oluyor. Önemli bir ders yani.
Hendek.
Hendek, altı yüz yirmi yedi, bu Müslümanların son savunma savaşı. İranlı Selman-ı Farisi'nin önerisiyle şehrin etrafına hendek kazılıyor. Bu da istişareye yani danışmaya verilen önemi gösteriyor. Müşrikler başarısız olup geri çekiliyorlar.
Hmm. Bir de altı yüz yirmi sekizdeki Hudeybiye Anlaşması var. Bu sanki savaşsız ama çok önemli bir gelişme.
Kesinlikle. Kağıt üzerinde Müslümanlar için bazı maddeler başta aleyhte gibi görünse de aslında büyük bir diplomatik zafer. Çünkü Mekkeli müşrikler Müslümanların varlığını resmen tanımış oluyor.
Hmm.
Oluşan barış ortamı da İslamiyet'in çok daha hızlı yayılmasına imkan tanıyor. Bu anlaşmadan sonra zaten fetihler hızlanıyor.
Hayber'in fethi gibi mi?
Evet, Hayber Kalesi Yahudilerden alınıyor, Şam ticaret yolunun güvenliği sağlanıyor, sonra altı yüz otuzda kansız bir şekilde Mekke fethediliyor, Kabe putlardan temizleniyor ve altı yüz otuz ikide Veda Haccı ve Veda Hutbesi. Bu hutbede evrensel mesajlar içerdiği için çok önemli.
Hazreti Muhammed'in vefatıyla dört halife devri başlıyor. Halifeler seçimle geldiği için Cumhuriyet devri de deniyor bu döneme. Sırayla kimlerdi ve neler oldu kısaca?
İlk halife Hazreti Ebubekir, onun dönemi biraz e, devletin dağılmasını önleme mücadelesiyle geçti. Ridde savaşları var, yani dinden dönenlerle, zekat vermeyenlerle, yalancı peygamberlerle mücadele edildi. Bir de Kur'an ayetleri dağınıktı, onun kitap haline getirilmesi çok önemli bir hizmeti. Özgünlüğü korundu böylece.
Sonra Hazreti Ömer dönemi, bu dönem sanki daha çok fetih ve teşkilatlanma dönemi.
Aynen öyle. Fetihler çok hızlanıyor, Suriye, İran, Mısır, Irak alınıyor, Sasani Devleti'ne son veriliyor ve Türklerle ilk kez komşu olunuyor bu dönemde. Devlet teşkilatlanması da müthiş. Divan örgütü kuruluyor, ülke eyaletlere ayrılıp başlarına vali ve kadı atanıyor. Devlet hazinesi Beytülmal oluşturuluyor, Fustat gibi ordugah şehirler kuruluyor ve hicri takvim kullanılmaya başlanıyor. Çok sistemli bir dönem.
Gelelim Hazreti Osman dönemine, orada işler biraz değişiyor sanırım.
Evet, fetihler devam ediyor, ilk İslam donanması kuruluyor, Kıbrıs fethediliyor, hatta Bizans'a karşı Zatü's Savari denilen önemli bir deniz savaşı kazanılıyor. Kur'an çoğaltılıp önemli merkezlere gönderiliyor ki okuyuş farklılıkları olmasın, uygulamada birlik sağlansın.
Ama iç karışıklıklar da bu dönemde başlıyor, değil mi?
Maalesef özellikle kendi soyundan olanları yani Ümeyyeoğullarını devlet kademelerinde kayırdığı yönünde iddialar, eleştiriler artıyor. Bu huzursuzluklar sonucunda Hazreti Osman evinde Kur'an okurken şehit ediliyor. Bu olay İslam tarihindeki ilk ciddi fitne yani iç karışıklıkların başlangıcı kabul edilir.
Son halife Hazreti Ali dönemi de bu karışıklıkların gölgesinde geçiyor.
Evet, Hazreti Ali dönemi tamamen iç mücadelelerle geçiyor maalesef. Önce Cemel vakası yaşanıyor Hazreti Ayşe ve taraftarlarıyla. Sonra Emevilerin Suriye valisi Muaviye ile Sıffin Savaşı yapılıyor. Bu savaşın sonunda Hakem olayı var.
Hakem olayının sonucu ne oldu?
Hakem olayı çözümsüz kalıyor ve İslam dünyası siyasi olarak üçe bölünüyor. Hazreti Ali taraftarları Şiiler, Muaviye taraftarları sonra Emeviler ve her ikisine de karşı çıkan Hariciler. Hazreti Ali de zaten bir harici tarafından suikast sonucu şehit ediliyor.
Dört halife devri böylece sona eriyor. Sonrasında Emeviler ve Abbasiler var. Onlara da kısaca değinelim mi?
Tabii.
Emevilerle birlikte halifelik babadan oğula geçen bir saltanata dönüşüyor. Muaviye'nin oğlu Yezid'i veliaht ilan etmesiyle bu başlıyor. En acı olaylardan biri Kerbela olayı. Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin ve ailesi Yezid'in ordusu tarafından Kerbela'da şehit ediliyor. Bu olay Şii-Sünni ayrımını iyice derinleştiriyor.
Emevilerin bir de mevali politikası var.
Evet, Arap olmayan Müslümanları ikinci sınıf vatandaş olarak gören bir politika bu. Arap milliyetçiliği yapıyorlar. Ama fetihler de devam ediyor. Hatta İspanya'ya kadar uzanıyorlar. Endülüs Emevi Devleti kuruluyor orada.
Abbasiler peki, onlar farklı mıydı?
Abbasiler, Emevileri yıktıktan sonra daha farklı bir yol izliyorlar. Mevali politikasını terk ediyorlar, daha kucaklayıcılar. Özellikle Türklere çok önem veriyorlar. Orduda ve yönetimde görev alıyorlar. Onlar için Avasım denilen sınır şehirleri ve Samarra şehri kuruluyor. Başkenti Şam'dan Bağdat'a taşıyorlar ve bilim, kültür, sanata çok önem veriyorlar. Beytül Hikme yani Bilgelik Evi bu dönemin önemli kurumlarından.
Harika, çok iyi bir özet oldu gerçekten. İşte İslamiyetin doğuşu ve ilk İslam devletleriyle ilgili e, Y K S'de işinize yarayacak anahtar bilgiler genel hatlarıyla bunlardı.
Şunu da ekleyelim belki, başkentlerin zamanla değiştiğini, Medine, sonra Kufe, Şam, Bağdat akılda tutmak lazım. Bir de vergi türleri, öşür, haraç, cizye ve temel İslami ilimler, tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi ara sıra sorulabiliyor. Bunlara da bir göz atmakta fayda var.
Kesinlikle. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde Türk İslam Devletleri konusuna geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.